Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün infaz serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün PKK ile birisi yok yanımızda ama onunla eşdeğer bir şekilde oyuna terör getiren, oyuna kan ve vahşet getiren bir kişiyi öldüreceğiz. Tek amacı bizim tüm lootlarımızı alıp bizi yani kendisinden nefret ettirmekti. O yüzden bunu yapmak zorunda kaldık. İnfazımızı nasıl gerçekleştireceğiz? Enayi loot arkadaşlar. Geri zekalı olduğu için. Evet arkadaşlar, el bombası da attı. Free el bombası. Çeksi yanlış yere attım, hemen bunu takayım. Evet arkadaşlar yani.
Awesome.
Şimdi burada yenilgiyi kabul etmiş bir şekilde duruyor ama şu an kucağıma alırım. Ve onun son ne yazık ki son dakikalar olacak. Havadayken yere bırakıp onu öldüreceğim. <laughs> Olmadı. Bir daha deneyeceğiz. Adam ölmüyor. Adamı taşıyalım birazcık. Arkadaşlar son dakikalarında birazcık bir dünyayı gezdireyim ona. Son saniyelerinde. Birazdan da enayi loot olarak şey alacağız zaten. Aa, enayi loot'u vermiyormuş.
Please recall me.
Neyse. Hiçbir önemi yok arkadaşlar. Hak etti arkadaşlar. İnfaz videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.